Sen de Bekledim.
Dur bir dakika. Bak abi ben de elimden tutup çekiyorum battaniye kaymasın diye.
Tamam. Yavaş.
Çık. Çık.
Sen gel gel abi.
Ahmet abi dikkat et.
Abi. İyisin değil mi?
Efendim. Su hazır değil mi?
Var var su var.
Dolapta meyve suyu vardı.
Hazır hazır İdil hazır.
Şurada vardı.
Şura, şurada kesici bir şey var mı?
Ben dedim mi?
İsmin neydi senin?
Ozan.
Ozan. Ozan kardeşini çıkarttık, tamam mı? Tamam, şimdi sana geliyoruz. Sen iyisin değil mi?
Hareket edemiyorum sadece.
Tamam, hareket edemiyorsun. Tamam. Tamam Ozan.
Ümit ve Ozan kardeşler. E, ikisi de e, enkaz altındaydı. Ümit Kahramanmaraş e, Hayrullah Mahallesi. İlk gün lokasyon olarak afet merkezinde gittiğimiz e, o bölgede bu kardeşlerimizle karşılaştık. Ümit on yaşında, Ozan on üç yaşındaydı. İkisi de ayrı odalarda ama Ozan gözükmüyordu. Ümit e, gözükür kısımdaydı. Ümit e, abisinin kurtarılmasının sözünü istedi bizden. İkisi birbirinin sözünü duyuyordu, e, seslerini duyuyorlardı. Ozan da kardeşim sen çıktıktan sonra ben de yanına geleceğim. E, hiç merak etme, kendin e, önce kurtulmaya bak diye kardeşini teselli etmeye çalışıyordu. Ama Ozan hiçbir yerde gözükmüyordu o an için. Enkazın tamamen içerisindeydi. Biz Ümit'i aldık e, ama Ümit hastanede vefat etti. Biz bunu tabii Ozan'a söyleyemedik. Ozan e, müdahaleye başladığımızda Ozan çok zor bir alandaydı. Ozan, abi olmuyorsa beni bırakın, çıkarılabilecek başka bir kimseler varsa hakkım size helal, gidin onları çıkartın diye bize bu şekilde söyledi. Ozan'ın orada okuduğu bir kitap vardı, Yeraltı Şehri adı altında. O kitap da bizi orada çok etkilemişti. Ozan'ın e, başkalarına karşı kendisinden geçip e, bu duyguyu söylemesi, o enkaz altında bunu hissettirmesi bizi orada çabamızın daha çok olması gerektirdiğini gösterdi ve elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. O gün e, Hayrullah Mahallesi'nde yirmi canlıyı çıkardık çok şükür.
Orada bir kardeşimiz çok e, üzüntülü ve ağlayarak sürekli yanımıza gelip e, yan tarafta bir iki bina öbür tarafta bir canlı var. Şu an enkaz altında çok kolay bir şekilde çıkartılabilecek durumda diye e, sürekli talepte bulunuyordu. Tabii biz orada e, ses aldığımız canlı e, sağ insanları kurtarmaya e, gayret ederken geç saatlerde e, o arkadaşın bahsettiği e, binaya da gittik enkaza. Maalesef çok e, çok şey bir durumda, ağır şartlar altında bir enkazdı. E, iki dizinden aşağısı yapı bloğunun altında. Sonra şu dikkatimi çekti. Bu arkadaş e, sürekli birisi var, birisi var dediği kişi e, annesiymiş maalesef. E, orada anne geldim, e, buradayım, işte seni kurtarıyoruz konuşmaları yapınca ben orada çok etkilenmiştim açıkçası. İnsanların yaşadığı ruh halini buradan e, referans yaparak ifade edebilirim ki e, insanlar orada ismini unutmuş, kendi ismini unutmuş, e, anne demeyi unutmuş. E, böyle bir maalesef e, manzaralar yaşadık. O beni çok etkilemişti.
Böyle yan yana. Yan yana, eller arkada.